Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir eğitim tadında teknik analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, analizimize geçmeden önce iki hususu belirtmek istiyorum. Birincisi, videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar küçük ve basit ama değerli olan bazı bilgileri anlatmaya çalışacağım. İkincisi arkadaşlar, <clears throat> bu eğitim analizlerini neden e, gerçek grafikler üzerinden anlatıyorum? Arkadaşlar daha kalıcı ve daha gerçekçi olacağına inandığım için. Yoksa hani ben de biliyorum PowerPoint'i açıp iki çizi iki çizgi çizip e, burası destektir, burası dirençtir, şu formasyon bu şekilde çalışır falan filan demeyi. Fakat durum gerçekte o şekilde değil arkadaşlar. Ben bunu şöyle bir örnekle pekiştireyim. Hani nasıl ki e, bir hayvanat bahçesinde yetişen aslanla e, vahşi doğada, ormanda yetişen aslan bir olmaz. Yani av yetenekleri bir olmaz. Aynı tıpkı o şekilde de burada arkadaşlar. Yani burada kitabi ve nizami olarak anlatılsa arkadaşlar, gerçek piyasaya çıkıldığında tıpkı şunun gibi olur. Gözüne ışık tutulan tavşan misali gibi donup kalınır. Aynı o şekilde arkadaşlar, bilmiyorum anlatabildim mi? Hani o örnekte de, aslan örneğinde de hayvanat bahçesinde yetişen aslanı ormana bıraksan, vahşi doğaya bıraksan o hayvan hani bir hafta içinde ölür. Neden? Çünkü e, hani av yeteneğini kaybetmiş. Avlanmayı bilmiyor. Gerçek hayatta nasıl avlanacağını bilmiyor ki. Burada da aynı durum bu şekilde arkadaşlar. Neyse, uzatmayalım, biz analizimize geçelim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şöyle bir yükselen trendimiz var. Bu trendimizin sağlamasını yapmak adına hani doğru atıyor muyuz? Bunun paralelini alıyoruz, üstüne koyuyoruz. Oturuyorsa hani biz bunun doğru bir trend çizmişiz demektir. Ve burada şöyle bir e, direnç bölgemiz var. Buraya da bir atıyoruz bu direnci. Burada arkadaşlar iki çeşit formasyon var. Bakın. Birincisi tobo formasyonu, sol omuz, baş, sağ omuz. İkincisi de yükselen üçgen. Şimdi arkadaşlar burada kitabi ve nizami anlatılsaydı kitaba göre tepelerde tobo oluşmaz. E alın, oluştu. Bakın oluştu. Ne olacak? İkincisi e, üçgen formasyonlar üç defa alta üç defa yukarı çarpar sonra gider. E kardeşim hani burada bir, iki, üç, dört, beş, altı defa çarpmış sonra yukarı gitmiş. İşte arkadaşlar dememin hani gerçek piyasada gerçek grafikler üzerinde anlatmamın sebebi bu. Çünkü gerçek piyasada karşılaşacağınız durum bu. Bundan ibaret. Hani başka e, diğer kitabi nizami olarak karşılaşamazsınız. Yüzde Yani yüzde bir iki o şekilde karşılaşırsınız. Nizami olarak buraya geldi, çarptı, çıktı, tekrardan ucu ucuna çarptı, çıktı yok. Bakın burada kitabi olarak anlatılan arkadaşlar Tobo'da sol omuz oluşur, sağ omuz oluşur. Sol omuz oluştuktan sonra burasını kırar ve yukarı gider. E şimdi olmamış, aşağı gelmiş, sonra yukarı gitmiş. E şimdi sen kitabi olarak bunu aklında tutarsan burada sen stop olursun ve bu aşağı süzülür, sonra vın. E sonra ben sattım, e, yükseldi. E kardeşim sen gerçek piyasada, gerçek grafikler üzerinde sen bunu öğrenmiyorsun ki. Bakın gerçek e, grafikler üzerinde gerçek sizin karşılaşacağınız durum bunlar arkadaşlar. O PowerPoint'te çizilen e, veya tam kitabi olarak söyle, yani kitabi olarak söylenenler değil açıkçası. Siz ikincisi de şunu da belirteyim arkadaşlar. Ne kadar çok grafik incelerseniz, ne kadar çok grafik bakarsanız sizin açınızdan gerçekten o kadar çok değerli olur. Yani fikir verme açısından çok değerli olur. Bakın bunları e, parayla bile alamazsınız. Grafikleri inceleyin. Olabildiğince grafik bakın arkadaşlar. Çok grafik bakın. Fikir vermesi açısından çok önemli, çok değerli. Hani bir grafik bakarsınız. Ya dersin ben bunu geçen e, grafikte bu şekilde hani gördüm. E, bu da yukarı veya aşağı yönlü e, fiyat hareketlendi. Yani fikir verme açısından çok değerli bu. <clears throat> İkincisi arkadaşlar burada yükselen üçgenimiz var. Dediğim gibi kitabi olarak burada üç defa hatta üç defa yukarı, e, yani öyle bir durum yok. Ve şöyle bir e, kitabi olarak şöyle bir şey de söylüyor arkadaşlar. <clears throat> Biraz hızlı oldu. Hani e, neyse biraz yavaş, e, tempoyu yavaş yapalım. Ya e, hani sıkıcı olmaması açısından ben şey yapıyorum arkadaşlar. Kitabi olarak şöyle söylüyor. Tepede tobo formasyonu oluşmaz. Şimdi burada arkadaşlar yükselen bir trendin içerisinde tobo formasyonu oluşuyorsa bunun adı pozitif yarı yol formasyonudur. Evet, dipte oluşan formas-, tobo formasyonuyla tepede oluşan tobo formasyonunun yukarı potansiyeli ihtimali bir olmaz. Yani dipte oluşan tobo formasyonunun yukarı potansiyeli yüzde seksen yüzde doksan potansiyel içerir. Ama hani burası da bir yükselen trend varsa, burada tobo oluşuyorsa hani bunun da e, bu olmaz, geri döner, burada tobo olmaz da diyemeyiz. Bakın nitekim oluşmuş ve gerçekleşmiş. Burada arkadaşlar hedef fiyatı hesaplarken de e, burada şu tobo boyu kadar da alınır. Fakat burada şairimiz üçgen boyu kadar almış.
Şöyle şunu şuraya koyalım. Bakın arkadaşlar hemen hemen neredeyse ucu ucuna gelmiş. Şunu da belirteyim arkadaşlar. Nasıl ki her, her şiirin bir şairi vardır. Burada da arkadaşlar her hissenin bir spekülatörü, bir tahta yapıcısı vardır. Bunu kesinlikle unutmayın bakın. Şunu silelim. Bakalım kaç dakika olmuş? Çok olmuş mu? yedi dakika olmuş. Fazla uzatmayalım. Arkadaşlar durum bundan ibaret. <clears throat> Fazla uzatmayalım videoyu. Sıkıcı olmaması açısından. Bu tür videolar gelecektir. Fakat sizler de abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kazancınız, huzurunuz bol, sağlığınız yerinde olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.